Burada yaparken bir tık daha küçük.
Yalnız gerçekten ben mesela yabancı televizyonlardaki yemek programlarını izlerim. Mesela Nigella'yı çok seviyorum gerçekten.
Hı hı.
Çok tarzı olan bir kadın.
Evet.
Ama onun yemek yemesine hastayım. Böyle bir yemek yemek stili yok. Hani o akşam programın sonunda buzdolabının sonundan programın sonunda buzdolabını açıp ve o gün yaptığı yemekleri koca bir ekmeğin içine koyup götürmesi hakikaten insanın iştahını açıyor.
Evet.
Ama o programları izlerken fark ediyorum ki tereyağlar, yağlar, hani bizim çok sağlıksız dediğimiz çeşitli yiyecek unsurları maşallah koca koca atıyorlar. İşte az bir tereyağı diyor ama <laughs> tıkır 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 bütün tereyağları üstüne atıyor. Biraz ağır yemekler.
Yani mesela Fransız mutfağını Fransız mutfağı yapan üç şey nedir diye sorduklarında cevap tereyağı, tereyağı, tereyağı.
Tereyağı. <laughs>
Yani o yüzden biz bence zeytinyağımızla şeyimizle daha böyle şanslarımız da var.
Hı hı. Hı hı.
Ve artık tabii ki hani hepimiz de fazladan yağ, fazladan şey ihtiyacımız var. Az ve kararında bir tereyağı çok işe yarayabiliyor. İşte burada onun yerine susam yağını, çünkü susam yağı da çok güzel bir yağ.
Hı hı.
Susam yağını tahin üzerinden ulaşmamız da mümkün.
Mümkün.
Bu tarz bir şey.
Süper. Şimdi
Şimdi ben bunları her şeyi böyle bir ellerim ama ellerim tertemiz. Günde 20 kere 30 kere falan yıkıyorum.
hiç. Ben şu eldivenle yemek yapma meselesine çok evet mesafeliyim o konuya.
Şöyle. Mesafeliyim ben de. Ben demin bunun tadı...
Sonra çok az vaktimiz kaldı çünkü.
Tamam.
Ne yapıyoruz?
Ben bunu demin tadına baktım diye şeyin pekmezinkini aldım.
Tamam.
Sos gördüğünüz gibi böyle gayet güzel bir kıvam oldu.
Böyle. Evet.
Bu böyle çok lezzetli ve şey bir sos.
Hı hı.
Dediğim gibi böyle şeydi. Hani nar ekşisi güzel ve şey olduğunda ve bu böyle olduğunda bunu böyle pişirdikten sonra etlerimiz de bir parça dinlendi.
Hafif akışkan. Yalnız nasıl susam kokusu geliyor.
Üzerinde gezdiriyoruz.
Oh.
Biraz daha büyük bir kaşıkla falan böyle iyice, yani aslında üstünü neredeyse kapıyoruz.
Şöyle bir kaşığımız var.
Ha var mı? Oo süpersiniz.
Buyurun.
Ondan sonra bu da yemekhaneden <laughs> hop. Şimdi çocuklar size
Of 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 of.
böyle. Bu tam böyle bir hani restoranda bayıla bayıla yiyeceğiniz bir yemek gibi.
Evet. Ve çok basit evde yapması.
Evet. Ve tahin inanılmaz bir malzeme yani.
Müthiş.
Biz bir de bizim hani o damak tadı dediğimiz şeye de yakın. Üzerine bir parça taze çekilmiş mümkünse karabiber ekleyebiliriz.
Karabiber.
Bir parça böyle kekik veya biberiye de eklediğinizde emrinize amade efendim, buyurunuz.
Buyurun. Evet. Burada da daha fazla nar ekşisiyle yapılmış daha kahverengi olanı var.
Biraz daha kahverengi.
Burada da şimdi yaptığımız var.
Evet, kahverengi stokla aynen.
Evet. Müthiş.
Böyle hani bu da gördüğünüz gibi sizin için
Evet. Yapılmış halde ekranda. Hı.
şey yani çalışan kadının ikisi de çalışan kadına uygun değil mi efendim?
Evet. Müthiş. Bakalım tadına.
Bakın tabii ki.
Biraz
En büyük hayalim de programda yemek yemek.
<laughs> o biraz size orta pişmiş gelebilir, emin değilim.
Evet, olsun ama sosu onu şey yapar.
Onu Hı? Okey, tamam.
Süper.
Bu arada yavaş yavaş kendinizi ortaya alıştırın.
Öyle mi?
Evet.
Daha lezzetli değil mi?
Evet. Patatesinden de alın. Tam bir lokma. Ha? Ben de alayım bakayım.
Aman ya Rabbi. Ay şu an bizi izleyen eğer hamileler varsa haklarını <laughs> helal etsinler. Ama yapılması çok kolay, yapabilirsiniz.
Bunu bir de gerçekten şimdi biz böyle bir tabağa bir sürü koyduk.
Oh.
Böyle birazcık patates, tek tane böyle şey masaya öyle getirdiğinizde. Çünkü artık insanlar da dışarıda yemeğe alıştıktan sonra şey olur.
Müthiş. Müthiş. Bu arada ana kumandada hamile bir arkadaşımız var.
Afiyet olsun.
Sana bir tabak getireceğiz, hiç merak etme.
Süper.
<laughs> Harika. Daha o kadar çok konuşacak şey var ki nardan neler yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz ama neredeyse bayağı 30 dakikayı falan da geçtik galiba. Çok güzel geçti sohbet, harika geçti.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Bize 40 dakika sohbet etmişiz ve yemekle beraber.
Peki.
Yalnız şu da bir gerçek, yemek yapmak aslında istedikten sonra ne kadar kolay. İşte 40 dakika içinde hem sohbet ettik hem bir ana yemek yapıldı.
Aynen.
Tatlısı da var burada.
Onu da yapardık aynen.
Evet.
Şey, evet.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı son kez?
Ben çok çok teşekkür ederim.
İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani benim hayalim, siz demin dediniz ya çalışan kadın ve onlar.
Evet.
Onun da haricinde çocukların yemek, evde, yani mutluluk neye sahip olduğunu değil, neye ihtiyaç duyduğunla alakalı. Ve mutfak insanın o ihtiyaçlarını hani bilmem ne marka araba, bilmem ne saat, bilmem ne şeyden çok daha basit şeylere indiriyor ve mutluluk ve zenginlik, çünkü zenginlik de öyle neye ihtiyaç duyduğunla alakalı.
Evet.
Bu taraftan geçiyor. O yüzden vaktinizi, birlikteliğinizi, onu bir masada biriyle paylaşmak çok güzel bir his. Hani tavsiye ederim mutfağa bol bol girmeyi. Gerçekten zor değil. Bu yıl ben söz veriyorum daha da kolay yemekler yapacağım ve şey.
En kısa zamanda televizyon programını bekliyoruz Refika Birgül'ün.
Teşekkür.
Bizim de ona küçük bir armağanımız, programımıza gelenlere minik bir kurabiye hediye ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Sevgili Serap Çakır'la Eda Özarslan yapıyor bizim için.
Sağ olsunlar.
Tadı da çok güzel bu arada.
Süper.
Yedek vereyim, birini yiyebilirsiniz.
Tamam, olur vallahi yerim hemen.
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Aynen.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Harikasınız. Sizinle tanışmak çok keyifliydi.
Çok mersi.
Umarız çok daha böyle farklı tatlılar yapmak için ve konuşmak için sizi bir daha ağırlayacağız.
Bir mukabele.
Televizyon programımız da başlasın, bekliyoruz.
Olur. Tamam peki. Tamam.
Refika Birgül bizimle beraberdi. Müthiş kameraman arkadaşlar şu anda böyle bakıyorlar. <laughs> Bir an önce sen reklama gitti, biz bunu bir yiyelim diye. Kısa bir reklam aramız olacak. Reklamlardan sonra bugün Down sendromların bir yürüyüşü var. Her yıl yapıyorlar biliyorsunuz. Bugün de yine beraber olacak Down'lu çocuklarımız. Down Türkiye Başkanı Gün Bilgin, sevgili oğlu Robert'la beraber stüdyomuzda olacak ve bugünü konuşacağız. Kısa bir aradan sonra bizden ayrılmayın.
Magazinin Nabzı yeni sezonda da TV8'de atıyor.
Ünlülerin bilinmeyen dünyası, en taze magazin haberleri.